Anam, sen yoksun dünyamda, kaderimde. Anam sen gittin gideli gözlerime uyku girmiyor. Kim söyleyecek bana, oğlum yanlış yola gitme diye. Doğru yola git. Anam, senden başka sevenim yok. Bir de sevdiğimden başka sevenim yok. Meğer hepsi yalanmış. Hepsi yalan dünyamış anam. Kaderim diyelim bilmem. Gözlerim gafletten uyanmıyor. Nereye dönsem, nereye baksam anam, doğru yolu bulamıyorum. Çevremde doğru yol yok. İnsanlığım bitmiş, dünyam bitmiş. Anam sen yoksun. Sen diyordun ki oğlum doğru yoldan ayrılma. Kur'an'dan, namazdan ayrılma diye. Anam ben ne yapayım ki? Sen yoksun yanımda. Dünyam kararmış. Gözlerim kararmış. Görmüyorum. Ahireti düşünemiyorum. Anam. Sen yoksun. Sen koca bir çınarmışsın. Senin sevgin bambaşka anam. Bambaşka. İnsanlık sevgisi bambaşka.